Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kardeşlerim, malumunuz İbrahim Aleyhisselam eşi Hacer validemiz ile oğlu İsmail Aleyhisselam'ı Suriye topraklarından Mekke'nin, Kabe'nin bulunduğu o bölgeye götürdüğünde orada hiç kimse yoktu. Yani hiçbir ev yapılı değildi. Yaşayan insanlar yoktu. Yani çölün ortasına götürüp orada bıraktığında Hacer validemiz İbrahim Aleyhisselam'ın arkasından dedi ki, bizi dedi burada bırakmanı dedi Rabbim mi emrediyor dedi. Burayı çok iyi anlayalım kardeşler. İbrahim Aleyhisselam seslenmedi. Yani ilk önce nereye gidiyorsun ey İbrahim? Bizi burada bırakıp nereye gidiyorsun? Biz ne yeriz, ne içeriz ya da yani burada hiç kimse yok. Hani başımıza bir kötülük gelir mi ey İbrahim dediğinde 2-3 kere böyle seslendi. Ses vermedi İbrahim Aleyhisselam. Sonradan Hacer validemiz dedi ki kardeşlerim, İbrahim, ey İbrahim, bizi dedi, burası çok önemli. Bu mesajı bugün size vermek istiyorum. Bizi burada bırakmanı Allah mı emretti dedi Hacer validemiz. Küçücük bebeği var, bir de kendisi. İbrahim Aleyhisselam döndü dedi ki, evet dedi, sizi dedi burada bırakmamı Allah istedi. Ve Hacer validemiz Allah emrettiyse, istediyse gidebilirsin dedi. Teslimiyete bakın. Yani öyle Allah'ın emri, o zaman Rabbim bizi burada bırakmanı istediyse onun bir bildiği var. O bize ya muvaffak eder, ya bizi bakar, ya başka bir şey başımıza getirir. Allah emrettiyse biz Allah'ın emrine teslimiz manasını söyledi. Şimdi birinci ibret alınacak yer burası. Bakın imtihanın zorluğuna bakın kardeşlerim. Bir baba uzun müddet çocuğu olmuyor ve İsmail Aleyhisselam'a karşı gönlünde bir muhabbet hasıl olmuş. Bir tarafta eşi ve Allah'ın emrine bakar mısınız? Onları oraya bırakacaksın. Kime bırakacaksın? Hiç kimse yok. Çöl, hani yabani hayvanlar gelir zarar verir. Ne yiyecek, ne içecek, bak dikkat edin. Bakın dikkat edin, imtihanın büyüklüğüne bakın. Ve hakikaten de İbrahim Aleyhisselam bıraktıktan sonra ellerindeki imkanlar bitti. Yanındaki yiyecekler bitti. Su bitti. İsmail Aleyhisselam açlıktan ağlamaya başladı. Hacer validemiz su bulmak için Safa Merve'si tepesine çıktı. Safa'dan Merve'ye koştu. Merve'den Safa'ya koştu. 7 kere orada bir koşma, yürüme yaptı. Bunlar Umre'de, hacda hacıların yapmış olduğu ibadet oldu. Ve o zorluğun, o meşakkatin neticesinde Allah suyu ihsan etti. Bir melek gönderdi. Kanadıyla melek İsmail Aleyhisselam'ın bulunduğu yere kanadını dokundurduğu gibi oradan zemzem suyu çıktı. Hikmetler zuhur ediyor. Ve sonradanki hikmetler nedir? Allahu Teala Peygamber Efendimiz İsmail Aleyhisselam'ın soyundan gelecek. O su çıkmasıyla oraya Cumhur kabilesi geldi, yerleşti. İnsanlar oraya yerleşti. Evler kuruldu. Su geldi ya oraya. Allah suyu ihsan etti ya, zemzem suyunu.
Çok bereketli bu su. Çölün ortasında ta o zaman çıkan su hala var. Yani şu an bile müjde isteyen, şu an bile yani beni etkileyecek bir hadise söyleyin diyenlere bu misal verilir. Hala var. Hattasını söyleyeyim. Hacca, umreye giden insanlar sayısı çoğaldıkça zemzemin seviyesi de artıyor. Düştükçe zemzemin seviyesi de düşüyor. Ama hiç bitmiyor. İşte hikmet. Daha sonra hikmeti ilahi İbrahim Aleyhisselam geldi. İsmail Aleyhisselam'la beraber Allahü Teala emretti burada bir ev bina yapalım diye. Beytullah yapılıyor. İlk Beytullah'ı Hazreti Adem babamız yaptı ama yıkıldı. Seller, rüzgarlar yeri yıkıldı. Sonradan ne oldu? İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam o binayı yaptılar. Ve Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. 127, 128, 129. ayeti kerimelere bakalım. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yerfa'u İbrahimul kavaid. İbrahim Aleyhisselam yerfa'u yükseltti. Kavaide minel beyti ve İsmail. İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam evin temellerini yükseltti. Yani Beytullah'ın temellerini oluşturdular. Taş diziyorlar. Yükseliyor yani. Evet, binayı yapıyorlar. Beytullah'ı yapıyorlar, Kabe'yi. Şöyle dua ettiler. Rabbena tekabbel minna. Allah emretti ya. Bak onu da Allah emretti. Hacer validemizi İsmail Aleyhisselam'ın orada olmasını da kalmasını da Allah emretti. İmtihan. Ey Rabbimiz tekabbel minna. Bizden bu amelimizi kabul eyle. İnneke entes semiyul alim. Sen ziyade işiten, ziyade bilensin ya Rabbi dediler. Rabbena vec'alna müslimeyni lek. Bak dua ediyorlar. Bir ibadetten sonra dua ediyorlar. Ey Rabbimiz bizleri sana teslim olanlardan eyle. Seni dinleyenlerden eyle. Ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Bizim zürriyetimizden de sana teslim olanlardan eyle ya Rabbi. Yani zürriyetimizden gelenler de sana teslim olsun ya Rabbi. Ve erina menasikena ve tub aleyna. Ve ibadetlerin şekillerini nasıl ibadet yapacağız burada ya Rabbi? Nasıl yani işte Safa, Merve, saydır, tavaftır vesaire bunların şekillerini, ibadetin kurallarını bizlere göster ya Rabbi. Ve tub aleyna, sana tövbe ediyoruz. Tövbemizi kabul eyle ya Rabbi. İnneke entet tevvabur rahim. Ve ya Rabbi sen tövbeleri ziyade kabul eden ve ziyade acıyansın. Ve yine nasıl dua ediyorlar? Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ve ba'ath fihim rasulen minhum. Ya Rabbi işte onların içerisinden, zürriyetimizden rasuller gönder ve yetlu aleyhim ayatike, senin ayetlerini okusunlar. Bakın kardeşlerim, işte Allah'ın ayetlerini okuyoruz elhamdülillah. Ne büyük nimet. Senin ayetlerini okuyan rasuller gönder geldi. İsmail Aleyhisselam'ın soyundandır Peygamber Efendimiz. Geldi mi? Geldi.
Hem de öyle peygamber ki yetlü aleyhim ayatike, senin ayetlerini okuyor. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete, Kur'an'ı öğretiyor, hikmeti öğretiyor. Ve yüzekkihim, onları tezkiye ediyor. Yanlış şeylerden onları koruyan böyle bizim neslimizden peygamberler gönder. Dua etti. İnneke entel azizül hakim. Sen azizsin, güçlüsün, sen hikmet sahibisin diye dua ettiler kardeşlerim. Allahu Teala bizleri de o çizgide olmayı bizlere nasip eylesin. Kardeşlerim şimdi burada şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bizim imtihanımıza bakalım, onların imtihanına bakalım. Yani biz diyelim ki bir sabah namazı bizden isteniyor. Onda da eğer bir gevşeklik yaparsak, yani bu hem Müslümanız hem sabah namazına hiç kalkmıyoruz, hiç uygun oluyor mu kardeşlerim? İbrahim Aleyhisselam imtihanı çocuğuyla hanımını ıssız bir yere bırakmakla imtihan etmiş ve İbrahim Aleyhisselam'ın aklından şu geçmemiş. Ya bunlar ne yapar burada? Ya bunları kurt kuş yerse falan, hiç böyle bir aklına bir şey gelmemiş. Niye? Niye gelmemiş? Allah emretti. En sevdiklerini oraya bırakmasını Allah emretti. Dönelim Hacer validemize. Ya Allah emrettiği duyduktan sonra onun da aklına ya Allah emrettiği duydu ya, biz burada nerede yatacağız, nerede kalacağız, ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Ya da burada yabani hayvanlar gelir mi, yılan sokar mı? Burada bu karanlıkta ne yapacağız, bu çölde, ıssız çölde dememiş. Niye? Allah emretti. Allah mı emretti ey İbrahim? Allah emretti. O zaman gidebilirsin, Allah bizi zayi etmez dedi. Peki aynı Allah'ın emirleri bizde de yok mu? Allahu Teala kızlarımıza kapan diyor. Yani niye kapanmıyoruz? Allahu Teala 5 vakit namaz kılın diyor. Niye kılmayanlarımız var? Allahu Teala faiz almayın diyor. Niye faiz alanlarımız var? Aynı Allah'ın emri bu. İşte bakın nasıl Müslüman olacağımızı buradan anlıyoruz. Anlamamız lazım. Nasıl olacak? Allah emrettiyse efendim faiz almayacağız. Yasak ettiyse almayacağız. Allah emrettiyse ibadetlerimizi yapacağız. Allah emrettiyse kapanacağız. Allah emrettiyse haramlık, selamlık nasıl istiyorsa öyle yapacağız. Allah emrettiyse oruç tutacağız. Niye oruç tutuyorsunuz? Allah emretti, oruç tutuyoruz. Niye zekat veriyorsunuz? Allah emretti, zekat veriyoruz. Bunu diyebildiğimiz gibi niye kapanıyorsun? Niye kapanıyorsun? Sen güzel bir kızsın. Niye kapanıyorsun? Allah emrettiği için kapanıyorum diyebilmeliyiz. Allahu Teala bu teslimiyeti cümlemize göstersin kardeşlerim.